Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere sabah kahvaltısında kuymak nasıl yapılır, kuymak yapma tarifi vereceğim. Eminim birçoğunuz biliyordur fakat ben de bilmeyenler için, benim takipçilerim arasında bilmeyenler varsa şu güzel bir kuymak yapalım istedim. Kuymağımız için öncelikle tereyağımızı tavaya alıyoruz. Bol tereyağlı olması gerekiyor. Böyle bir tepeleme e, mısır unu koyuyoruz. Biz biraz fazlayız. yedi kişi, yedi kişiye göre iki kaşık mısır unu ilave ettim. Ve güzelce kavuracağım. Arkadaşlar kuymak için e, kendi peynirini kullanırsanız çok daha güzel olur. Ama şu an benim elimde e, özel kuymak peyniri yok. O yüzden e, ben güzel eriyen kaşar peynir kullanacağım. Ve bir miktar kavurduktan sonra suyunu ilave ediyoruz. Bol miktarda su ilave edeceğiz. Bakın bu şekilde pilav pişirir gibi. Ve bu suyu e, çekene kadar kaynatalım önce. Biraz daha ilave ediyorum. Ne kadar çok su kullanırsanız kuymağınız o kadar yumuşak, pürüzsüz ve güzel olacaktır. Daha öncelerden de yapıyordum kuymağı fakat e, su oranını çok az kullanıyordum. Ve biraz daha böyle istediğim kıvamı alamıyordum kuymakta. E, sonrasında suyunu fazlalaştırdığımda gördüm ki suyu fazla kullanılması gerekiyor.
Ben ocakta kaynayan e, su ilave ettim. Soğuk su da ilave edebilirsiniz. Bakın biraz daha ilave de etsem suyu kaldıracak. Biraz daha taneliler var. O yüzden biraz daha su ilave etmek istiyorum. Çok az daha su ilave ettim. Tamamen suyunu çektikten sonra e, peyniri ilave edeceğiz. Peynirin de yağı çıkana kadar pişirmemiz gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş peynirin üzerine doğrayayım. Ee, kendi orijinal peyniri değil. Bu aşamada da bu şekilde sürekli karıştıracağız.
Bakır tavada yaparsak çok daha güzel oluyor. Arkadaşlar, mozzarella peyniriyle yaptığımı söylemiştim. O sadece eridi ve, e, uzama olmadı peynirde. O yüzden birazcık da normal kaşar ilave ettim. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Mozzarella peyniriyle yapacak olanlar için. İçi, içerisinde eriyor, güzel yağı çıkıyor fakat, e, böyle uzama olmuyor. Eğer, e, sizler de mozzarella peyniriyle yapacak olursanız bu bilgi aklınızda bulunsun. Biraz da kaşar peyniri ilave ederseniz bu uzama olayı da olacaktır. Bakın, kaşar peynirini ilave edince biraz daha uzamaya başladı. Denemiş olduk mozzarella ile de oluyor mu diye. Normal kaşarla daha öncesinden yapmıştım. Kendi orijinal peyniriyle de yapmıştım ama, e, mozzarella ile ilk defa yaptım. Bakın gayet güzel oldu şimdi. Harika. Yağını da verdi. Yağlı yağlı. Çok güzel bir kuymağımız oldu.
Evet, kuymağımız hazır. Tabii ki orijinal kendi peyniriyle yapıldığı gibi hiçbir şekilde, e, onun gibi olmuyor. Fakat yine de, e, evde kendi orijinal peynirini bulamadığınız zaman, e, bir kuymak ihtiyacını giderebiliyor bu peynirle yapılan e, kuymaklar. E, ben, e, her halükarda kendi orijinal peynirini kullanmanızı tercih ederim, tavsiye ederim. Bulabiliyorsanız mutlaka kendi orijinal peynirini kullanın. Yine de bakar mısınız? Evet, yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Ee, bugünkü videom da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.